Selamünaleyküm bayanlar baylar. Bugün günlerden cumartesi. Gördüğünüz üzere Opel Astra'mız var satılık. Hem bunun detaylı videosunu çekeyim arabanın. Hem kronik sorunlarından bahsedeyim. Hem de alacak kişiye rehber olsun. Diyarbakırlı bir polis abimiz var. Gelip almayı planlayan. Hem de video biraz da onun için. Şimdi Opel Astra bir altılarda kronik sorun olarak subap var. Subap eritme sorunu var L P G'de. Benim aracım şu an seksen bir binde. Şu anda ben bir sıkıntısını görmedim. Yaklaşık yedi sekiz bin kilometredir bende araç. Ondan önce de tanıdık bir abimizdeydi. Ona da selamlarımı yolluyorum. Ahmet abiye. Bu videoda Diyarbakırlı abi için çekiyorum. Ona da bir iki ay önce yazıştık onunla da. O da vazgeçmişti. Sonra tekrar yazdı. Yazmışken bari verelim istiyorsa. En azından Müslüman bir abimize gitsin. Şimdi dediğim gibi sabahları swap eritmede sabahları stop etme sorunu oluyormuş. İlk çalıştırmayı birazdan yapacağım. Bakalım aracımız stop edecek mi? Hem o görmüş olsun hem siz görmüş olun. Araç seksen bin oldu. Fabrikadan L P G'li. Fabrikasyon yani L P G'si. Alınırken takılı aldık. Lavato O B D C iki takılı. Şimdi çalıştırdık. Koltuğumuzu yakınlaştıralım. Allah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk çalıştırmamızı yapalım. Evet, ilk kontağa bastım. Direksiyonumu düzelttim. Arabam ilk çalıştırmayı yaptı. Gördüğünüz gibi herhangi bir titreme, herhangi bir stop etme sorunu yok. Biraz gaz da vereyim hatta. Bakalım stop edecek mi araç? Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi aracı biraz daha ortaya çekeceğim. Bugün saat şu anda iki. Dün park etmiştim aracı. Daha bir gün geçti yani ilk çalıştırması bir günden beri. Şimdi geldik, araba ortaya doğru alalım. Güneş iyice arabaya değsin. Abi de görsün arabanın sağını solunu. Size de tanıtmış olalım. Dediğim gibi Opel Astra'larda kronik sorun olarak L P G yanığı problemi var diyorlar. El frenimizi çekelim. Gördüğünüz gibi arabamız durdu. Ancak ben şu anda seksen bir bin oldu kilometrem.
Aldığımdan beri şu anda hani bir müddet sonra yapmaya başladım. beş bin kilometre ortalama sekiz buçuk. L P G'de arkadaşlar araba Opel Astra'lar L P G'de uzun yolda L P G ayarınız iyi ise ortalama sekiz buçuk gösteriyor. Ancak ortalama yirmi sekiz otuz kuruş arası yakıyor uzun yolda. Şehir içi de köy içinde geziyorum ben mesela. Köy içinde de ortalama dokuz nokta dokuz gösteriyor. Gördüğünüz gibi on dört kilometre daha yeni fullledim L P G'mi. L P G'de de dediğim gibi şehir içinde de otuz beş otuz yedi kuruş yakıyor. otuz yedi kuruşu görmedim daha. otuz beş kuruş yakıyor diyeyim ben size. Yine otuz yedi kuruş L P G zam gelir, şey olur. Hani otuz beş otuz yedi kuruş arası yakıyor diyebilirsiniz. İşte hız sabitleme tuşum var, hız limitleme tuşum var görüyorsunuz gibi. Basıyorum, kapatıyorum, açıyorum. Hız limitlemeyi açtım. Buradan belirleyebiliyoruz. Görüyorsunuz hız ayarı otuz otuz sekiz. Kapatabiliyorsunuz. Hepsi aktif çalışıyor. Aracımda şu ana kadar belirgin bir sıkıntı yok. En son bakımını da gördüğünüz gibi yetmiş dokuz bin iki yüz doksan yedide yaptım. seksen dokuz bin iki yüz doksan yediye kadar bakımı var. Motor yağını Castrol koydurdum her zamanki gibi. Lüleburgaz Japon Oto'da hem komple bir baktırdım arabanın sağına soluna. Antifrizine, yağına, suyuna, tamamına, hem de yağını, suyunu, bakımını yaptırdım orada. Arabamız şu an çalışıyor. Bir kontağı açıp göstermek istiyorum. Daha sonra detaylı kaportayı göstereceğim size. Lastikler kışlık, yazlıkları da var. Onları da vereceğim. Ama yazlıkların ömrü çok yok. Onu da söyleyeyim. Anca bir sezon götürür dediler. Aracımızın motoru çalışıyor şu anda. Şimdi YouTube'dan videolara baktığım zaman bu motor aşırı titriyordu yani. Yani bu kadar yoktu. Normal şeyin kadar yoktu ama aşırı bir titreme vardı motorda. Subap yanıklarında. İki subap yanığında ile motor yerinden çıkacak gibi titriyordu. Gördüğünüz gibi tabii ki her motor çalışırken birazcık titrer. Bende de var ama çok bir şey yok yani gözle görülen. Motor çok sallanmıyor. Ufak tefek yağlanmalar var ama seni aldatmasın abi. Opel'de kronik. Yağını da daha yeni koydurdum. Buradan da sana çok anlaşılıyor bunlar. Şu an gaza geçiyor araba. Çok hafif bir hani yine hissettirmiyor pek ama gaza geçerken biraz sarsılır. Ondan haricinde bir şey yok yani motorda. Gaza geçecek birazdan zaten. Ben şu ana kadar bu arabada hiçbir sıkıntı görmedim. beş bin kilometre oldu. Hiçbir sıkıntı görmedim. Stop etme, şu bu çalıştırdım. İlk çalıştırma yaptım gördüğün gibi. Hiçbir sıkıntı yok.
Araç şu anda birazcık kirli gördüğün gibi. Köy yerindeyiz. Yağmur da yağıyor çok. Dün de birazcık gezdik. Şimdi arabanın kaporta sorunundan bahsetmek istiyorum. Araba detaylı baktırdık arabanın boyasına makinayla. İki yerde boya iki yüz otuz geldi yani. Normalde yüz yirmi yüz kırk gelir ya. Ya önlerde yanda bir yerdeydi o kalın gelen yer. Yani iki üç avuç kadar bir kalın geldi. Hadi adam dedi ki orası dedi ufaktan bir boya almış olabilir dedi. Hani çizilmiştir, boyatmıştır ama bir tane de şurada bir yerde geldi. Çok hafif şöyle. Şurada bir yerde iki yüz yirmi, iki yüz on, iki yüz otuz arası geldi. Şurada şöyle iki üç parmaklık bir yerde. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Şimdi ben kendim gördüğüm, kendi yaptığım sorunlardan bahsedeyim. Şu arka tamponun şu etki sticker gördüğün yerde şu arabayı ben kendim arkadan hafiften vurdum. Gördüğün gibi şurada ufak tefek izler kaldı. Hani kaportada da hani şunu kaldırırsan şurada ufak bir delik görürsün. Çok ufak bir delik görürsün. Tam şurada pardon delik. Burada değil. Burası düzgün. Tam şurada bir delik var. Ufaktan böyle çizdim, vurdum burayı. Boyası kalktı. Buraya boya tamiri, ufak bir rötuş yapılabilir. Bir de şurada çok hafif bir çizik vardı. Şurada şöyle. Onu da gene sticker yapıştırarak bu sorunu çözdüm. Onun haricinde arabada bir de şurada şu bagaj şeylerin stickerlarını kendim aldım, yapıştırdım. Bagajı da açayım. Şurada çok hafif bir boya izi var. Şuralarda var, bagajdır. Onun haricinde abi şu gördüğün arka kapının altında, bunu alırken de vardı. Videoda detaylı çıkar diye tahmin ediyorum. Gördüğün gibi kapıda pek bir şey yok. Kapıda pek bir şey yok ama şu alttaki marşpiyeli birazcık ezmiş. Burası bir macun istiyor. Buralara toplam altı yüz lira fiyat aldım ama yaptırmadım çünkü beni rahatsız etmiyor. altı yüz lira fiyat aldım. İstersen Diyarbakır'da biraz daha uygun alabilirsin. Burası Kırklareli. Burada biraz yüksek fiyatlar gerçekten. Arabanın bir de tamponunda şu önünü kapatalım. Arabanın içini gösterelim şöyle detaylı biz. Halen aküsüne kadar orijinal duruyor. Jimmy. Pek bir işlem, ben buralarda az çok anlıyorum. Pek bir işlem, pek bir sök tak da gözükmüyor buralarda. Hiçbir şey gözükmüyor yani. Hiçbir sıkıntı, hiçbir arıza gözükmüyor. Onun haricinde yine ben sana şöyle söyleyeyim. Köy yerindeyim. Çok tozlu burası. Şurada kronik olarak ufak bir boya atması vardı. Çok ufak böyle nokta kadar. Şöyle şurada tam. Bunun üstüne bir ay yıldız etiket yapıştırdım. Bayrağımızı yapıştırdım. Arabada uzun yola gidip gelmiş birkaç kere ve gördüğün gibi çok ufak nokta kadar şöyle burası büyük. Şurada ön tamponda var biraz. Kaputta çok var mı? üç.
dört, dört parça, beş parça büyük var işte. beş altı parça şöyle. Çok büyük değil ama birazcık var yani. Nokta kadar uzun yolda taş gelmiş. Köy yeri zaten. Tamponda var birazcık. Buraları da istersen ben hallettiririm. İstersen sen hallettir. Çok bir sorun değil yani. Ufak bir nokta rötuşta buralar hallolur. Ön tamponda onun haricinde bir kırık bir sökük yok. Dediğim gibi sadece ufak tefek yoldan dolayı boya atmaları var. Arabam biraz kirli, kusura bakma yıkatamadım daha, amanet oldum. Daha yani yavaş yavaş kalkıyorum. Tabii sen almaya gelirsen eğer düşünürsen yıkatacağım arabayı detaylı olarak. Yine uzaktan şöyle çekeyim. Dediğim gibi şu arabayı aldığımdan beri bir sıkıntı görmedim. Halen de aktif olarak kullanıyorum. Şu an çalışıyor. Sen de inşallah alırsan ayrını görürsün. Ön tamponda ufak tefek gösterdiğim yerler yanlarda altta boya atmaları var. Taş sekmesinden dolayı. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Bir de bagajı göstereyim sana. Aracın çalışmayan bir aksamı, bozuk bir aksamı yok. Araba biraz tozludur. Kusura bakma, uzun zamandır yıkatamadım. Hastanedeydim. Bagajı açalım düğmesinden. Bak, arabamızda havuz var bagajında. Stepnesi daha kullanılmadı. Burada duruyor. L P G'si altta gizli. Burada L P G'de. Onun haricinde bir sıkıntı, bir stres, bir toz, bir pislik yok burada da. Arabamız bu yani. Şimdi şu arkada ufak bir nokta kadar bir sıkıntı var. Şu şeyde stopta çok ufak bir kırık var. Görüyor musun bilmiyorum. Bunu da ben daha sonra fark ettim. Ne zaman oldu bilmiyorum. Onun haricinde işte kapılarda bir boya çıkmadı. Şimdi bu altı çizmiş. Buraya da birazcık kauçuk gelmiş. Bu herhalde ilk çizdiği andan. Şurası şöyle şeyin, şu kauçuğun, şu contanın şey izi kalmış. Çizerken gördüğün gibi bak buradan geçmiş yani. Çok ısındığından mı artık, çok şeydiğinden mi? Altı vururken buraya da geçirmiş. Temizlemedim burayı. Temizlenir burası. Çok uğraşamadım. Astra kapaklarını bunları kendim yapıştırdım. Koltuklarda biraz leke var. Biraz toz var. Yine temizlenebilir detaylı temizlikte yüz elli liraya. Onlara da yüz elli lira fiyat aldı komple iç dış temizliğe. Detaylı temizliğe. Temizletmedim. Yani sen, ben içini dışını yıkarım. Koltuklar bir yıkama ister yani, yeni araba. Sigara yanığı var mı koltuklarda? Bir de onu göstereyim. Bir tane şurada var benim gördüğüm sigara yanığı. Onun haricinde çok ufak bir işte o var yani, başka yok. Şurası var sadece. Şu gördüğün abi, görüyor musun? Heh, şurası gözüküyor kamerada. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Çalışmayan bir aksamı, bozuk bir yeri yok. Tertemiz.
Dediğim gibi tek sorunu bunlar. Opel'lerde kronik sorunda subap yakma diyorlar. Bunu alacaksın abi. Bu subabını yaptırır mısın, yaptırmaz mısın bilmiyorum. Sana kalmış bir şey. Ben şu ana kadar yaptırmadım ama yapmayacağım anlamına gelmesin. Yine arabam şu an ilanlarda yok. Yaptır, binersem kendim yaptırırım bunu yani. Ama bunu göze al yani bu arabayı alırken. Ne olur ne olmaz. Kul hakkına girmeyelim. Eksisini artısını söyleyelim. Gördüğün gibi sabah ilk çalıştırmayı yaptığım stop etme yok. İleri geri aldım. Birazdan tekrar yanaştıracağım arabayı. Aracım bu. Opel Astra bir altı iki bin on altı model. seksen bir bin olmuş. seksen bine demiştik sana. bin kilometre daha binmişiz arabaya. Başka bir sıkıntısı yok. Kendine iyi bak. Görüşürüz.